Emmiyiz.
Beş tane yavru yaptı ama aynı gün içerisinde vefat etti hepsi. E, vefat ettikten sonra kedi yavrularımız vardı bizim, öksüz olan, annesinin araba çarptığı. O köpek yavrulara annelik yapıp emdirdiğini gördük. E, ve bu defalarca oldu. Günümüz dünyasında insanlar birbirine öldürüp ondan sonra alçaltmaya çalıştığı dünyada bir köpeğin bile kedi yavrularına baktığını e, ve beslediğini gördük. Bunun herkese örnek olmasını, dünyaya e, dünyanın bunu, bundan ders çıkarması gerektiğini düşünüyoruz. Köpeğimiz halen kedilere bakıyor, annelik yapıyor. E, bizim gördüğümüz bir şey değil şimdiye kadar ama bu herkese örnek olması gerekiyor.
Bir salladım.
Bunlara bir internet gibi vallahi. Karınları bir bakıyor. Bir de şey yakalamışlar. Bunlar kel şeyler. Fare yakalamışlar. Kaçıyorlar. <laughs> Söyleseydiniz ben bir şey vermezdim.